on bir aylık faaliyetlerle ilgili bilgi vermek istiyorum. iki bin yirmi bir yılı itfaiye açısından önemli bir yıldı. İşte Manavgat yangınlarından tutun da Doğu, Güneydoğu'da, e, Batı'da, Bodrum, Marmaris, e, hatta aynı anda yüz, yüz yirmi altı noktada çıkan yangınlardan dolayı bütün vatandaşlarımızın ciğeri yanan bir yıl oldu. Ben, e, bu arada Elazığ İtfaiyesi olarak belediye başkanımızın talimatı doğrultusunda Manavgat'a da, e, on kişilik bir ekip gönderdik, iki araç gönderdik. Arkadaşlarımız, e, on beş gün boyunca gece gündüz orada yangın söndürmede, kurtarmada büyük, e, emek sarf ettiler, büyük çaba sarf ettiler. Bundan dolayı da, e, sizin huzurunuzda belediye başkanımıza teşekkür etmek istiyorum. Ben on bir aylık faaliyetlerimizden bahsetmek istiyorum. on bir ayda Elazığ'ımızda yaşadığımız yangınlar, e, ve kurtarmalarla ilgili, itfaiye olaylarıyla ilgili kısa kısa bilgiler vermek istiyorum. Biz on bir ayda bin dört yüz seksen iki yangına müdahale etmişiz. yüz iki, e, sıkışmalı trafik kazasında vatandaşlarımıza müdahale etmişiz, kurtarmışız, onları çıkarmışız, sağlık ekiplerine teslim etmişiz. altı yüz insan kurtarmışız. Bu göçükten kurtarmışız, işte yangından kurtarmışız, trafik kazalarında işte sıkıştıkları yerden kurtarmışız. Çukura düşmüşse veya diyorum ya yüksek yerlerde mahsur kalmışlarsa biz onları gidip itfaiye olarak kurtarmışız, sağlık ekiplerine teslim etmişiz. dört yüz doksan üç hayvan kurtarmışız. Yani kısaca on bir ayda iki bin altı yüz yetmiş yedi yangına müdahale etmişiz. Biz sadece yangınlara müdahale etmemişiz. Sadece itfaiye olaylarına gitmemişiz. Bunun dışında vatandaşlarımıza ruhsat vermişiz. İşletmelerini kontrol etmişiz. Yangın güvenliği açısından alınması gereken önlemler hususunda her türlü kolaylığı sağlamışız. Her türlü yardımı yapmışız. Bunun dışında yüz ellinin üzerinde işletme, iş yeri, fabrika, resmi kurum, otel, motel buna benzer yerlerde eğitim ve tatbikat çalışmaları yapmışız. İnşallah önümüzdeki yıl iki bin yirmi iki yılı yangınlar açısından, afetler açısından rahat bir yıl olur, huzurlu bir yıl olur.